Herkese selam. Bugün sizlere Minecraft'taki tüm karakterlerin tanıtımını yapacağım. Hızlıca like atmayı unutmayın. Zaman video geçelim. Olursunuz. İlk canlımız tavuk. Ta tavuğun özellikleri bir sürü tavuk yaratması ve bizim o tavuklardan yararlanmamız. Ama o tavuklardan hiçbir şey çıkmıyor. Sadece yavrular çıkıyor. Kısacası tavukların bize bir zararı yok. Ama bizim onlara bir zararımız var. Oyunda biliyorsunuz ki tavukların etini kullanırız. Onun etinden yararlanarak kendimiz hayatta kalırız. Sıradaki canlı. Sıradaki canlı inek. İneğin, ineğin bize bir zararı yok. Sadece bizim ona bir zararımız var. Mesela ineğin derisi. İneğin derisini kullanarak kendimize burada görmüş olduğunuz bu, bu ekipmanı yaparız. Yay. Yani değil. Yani tahtadan ayakkabıya. Sıradaki canlı. Sıradaki canlı domuz. Domuzun küçük halini pek görmedik. Ama bu büyük halleri bile bize küçük geliyor. Domuzların sadece bize eti yararlı. Hayır hayır hayır. Domuz eti kesinlikle yemeyelim. Sıradaki canlı koyun. Koyundan yararlandığımız şey bayağı bir fazladır. İlk şey. Birincisi etinden, ikincisi ise koyunun yünlerinden yatak yapmak. Derseniz diğer canlıya geçelim. Diğer canlı kurt. Eğer yanınızda kurtla koyun varsa çok, çok şanslısınızdır. Çünkü kurtlar koyunları yer. Bu sayede siz uğraşmadan direkt kurt koyunu öldürdüğü için direkt alabilirsiniz. Sıradaki canlı kutup ayısı. Oyunda pek görmeyiz. Ama kış haritalarında bulunduğu da söylenmez. Kutup ayısı çoğu haritada bulunuyor. Her yaratıcıda biz onu çağırıyoruz. Sıradaki canlı vahşi kedi. Vahşi kedi bu kedidir. Ama neden vahşi kedi ben de bilmiyorum. Adı size saçma gelmedi mi? Neyse. Sıradaki canlımız arı. Ar, ar, bu oyunda arılar bize düşmandır. Tabi kovanlarını kırarsak bize düşmandır.
Sıradaki canlı normal kediler. Kedilerin bir sürü cinsi var. Kediler ya güzel canlılardır. Tabii istediğiniz kediyi çıkarabilirsiniz. Sıradaki canlı Horospokses. İsmini söyleyemedim. Bu canlı ineğin kıpkırmızı hali, ineğin siyah gözlüsü, kırmızısı ve kafasında mantar olması. İneğe benziyor ama bizim normal inek buna hiç benzemiyor. Sıradaki canlı yarasa. Yarasa en sinir bozucu canlısıdır. Yarasayı aslında biz kendimiz çağırıyoruz. Oyunda herhangi bir yere karanlık bir oda yaparsanız hemen o odada yarasalar görürsünüz. Sıradaki canlı papağan. Papağanın da kediler gibi birçok cinsi vardır. Ama biz tüm cinslerini biliyoruz. Bence Michael Jones yeni papağan ve kedi türü eklemeli. Sıradaki canlılara geçelim. Sıradaki canlı tavşan. Tavşanlar oyunda bayağı bir saf canlılardır. Ama bize hiçbir yararı yoktur. Sadece tavşanın ayağı vardır. O da yeni güncellemede mi eklendi ben de bilmiyorum. Çünkü oyunu bu arada yeni öğrendim. Kediler tavşanlara saldırıyormuş. Sıradaki canlımız lama. Bu lama, lama hatırlayacaksınız bizim tüccarda vardı. Tüccarı iler, ilerleyen varlıklarda göreceksiniz. Sıradaki at. Atın da bir sürü cinsi vardır. Mesela bu cinsler gibi. Size tüm at bildiğim tüm at sülalelerini toplattırdım. Neyse. Sıradaki canlı eşek. Eşeğin tek bir türü vardır. O da bu türü. Bence yeni bir eşek türü gelmeli. Sıradaki at. Katır. Katırların tek özelliği büyük ve küçük olmaları. Sıradaki iskelet at. İskelet at atlara bir özellik katıyor. At dillere geliyor. Sıradaki zombi at. Zombi atla iskelet at bence oyunun en gereksiz canlılardan bir tanesi. Ama ol, ama daha güzeller. Ve tropatik balık. Tropatik balığın da bir sürü türü vardır. Mesela bu türler gibi rengarenk balıklar. Sıradaki morina. Morina da bir balık türü. Onun da bu tür böyle türleri vardır. Tek özelliği büyük küçük olmaları. Sıradaki canlılar.
Sıradaki canlı balon balıkları. Balon balıklarını vurduğunuzda aniden büyüyen bir canlılardır. Balon balıkları çok sinir bozuculardır. Ama pek onlarla karşılaşmayız. Sıradaki canlı somon. Somonun somon da balık türü. Tek özelliği büyük olması. Sıradaki canlı Yunus. Yunus ne zaman beri Minecraft'ta var ben de bilmiyorum. Ama sinir bozucu canlıların olduğu da kesindir. Sıradaki deniz kaplumbağası. Oyunda pek karşımıza çıkmazlar. Belki yaratıcı da biz onları çağırırız dediğim gibi. Sıradaki panda. Pandalar. Pandalar pek karşımıza çıkmazlar. Neden çıkmıyor bilmiyorum. Sıradaki canlı tilki. Orman haritalarında nadiren karşımıza çıkar. Sıradaki Creeper. Lütfen hayatta kalma oynuyorsanız Creeper'ları kızdırmayın. Yoksa tek seferde sizin tüm canlarınızı götürebilir. Enderman. İsterse yardım eder, isterse zarar verir. Bence onu kızdırmayın ve Enderman'ın gözüne girmeye çalışın. Sıradaki canlı gümüş bağlı. Bu canlılar değişik canlılardır. Sadece yerinde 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 durduk. Önce yerinde duruyorlar. Sonra bir etrafa gidiyorlar. Sıradaki canlıya geçelim. Sıradaki canlı iskelet. İskelet çoğunlukla akşam karşımıza çıkar. Bu bizim için fırsat. Sıradaki canlı Wither iskeletleri. Eğer Wither'ı çağırmışsanız bu iskeletler Wither'ın belli bir canı gittikten sonra karşınıza çıkar. Sıradaki canlı Avera. İskeletlerin değişik bir hali. Ama onlar, onlar pek karşımıza çıkmaz. Onlar yerine normal iskeletlerle karşılaşırız. Sıradaki canlı slime'lar. Ben oyunda slime pek çok görmem. Ama siz görüyorsanız da saygınız, sonsuz saygım vardır. Sıradaki canlı örümcek. Örümcek de sinir bozucu canlılara girer. Ve sıradaki canlı zombi. Zombi de akşam karşımıza çıkar ama bazıları sah sabah çıkmaları imkansız. Sıradaki canlı piglin. Bu canlıları sadece e, bu canlıları sadece neydi adı? En miydi? Bilmiyorum işte o mor, o mor portaldan geçtiğinizde gittiğiniz yerde görürsünüz. Sıradaki canlı Zombilerin bir üst katmanı. Bunlar gece de karşınıza çıkar, sabahta. Ama sadece çok nadiren çöl haritalarında çıkarlar. Sıradaki canlı boğulmuş. Boğulmuş bir deniz. Deniz canlısıdır. Ama mızraklarını da kullanmaya yatkınlardır. Sıradaki canlı. Sıradaki canlı mürekkep balığı. Kısacası ahtapottur. Sıradaki canlı parlayan mürekkep balığı. Yani parlayan ahtapot. Ben bile çok çirkin. Neyse. Mağara örümceği. Bunlar örümceğin birazcık daha minik hal versiyonları. Sıradaki canlı cadı. Oyunda cadı hiç karşımıza çıkmıyor ama yine de eklemişler. Sıradaki canlı muhafız. Muhafız bayağı değişik canlıdır. Sıradaki yaşlı muhafız. Yaşlı muhafızın boyutu niye bizden büyük ben de bilmiyorum. Ama bu denizde yaşadıkları kesin. Endermite. Endermanler, Endermanlerin baş düşmanıdır. Mega küpü. Mor portaldan geçtiğinizde bu ne heh nedir? Nether'a gittiğinizde bunlar nadiren karşınıza çıkarlar. Sıradaki davcı. Lavda gezer. Lavda gezer. Lav, lavda geziyor evet. Ama yeryüzünde de gezebiliyor. Yeryüzünde mor, lavda kırmızı oluyor. Diğer canlıya geçelim. Sıradaki canlı Hoglin. Bunlar da çoğunlukla Nether'da bulunur. Sıradaki canlı Piglin. Bunlar normal piglinler. Az önceki gördükleriniz tamamen piglinler. Sıradaki Zoglin. Bunlar da az önceki şuradakilerin zombi halidir. Bunlar da pek dost canlısı oldukları söylemez. Vahşi piglin. Bunları ben bilmiyorum. Ama hızlı geçmem lazım. Keçi. Keçiyi siz hiç gördünüz mü? Ben hiç görmedim oyunda. Aksolot. Bunun da çok değişik türleri vardır. Oo. Dostum sen ne yapıyorsun buradakilere? Bekçi. Warden. Warden'ın olduğu yerden bence hepiniz kaçın. Sıradaki yardımcı. Yardımcı size hiç yardım etti mi ben de bilmiyorum ama önce hiç görmüyoruz. Kaplumbağa. Yani kurbağa. Kurbağa hiç göz, oyunda pek gözükmüyor. Neyse sıradaki canlı. Sıradaki canlı.
İlber. İlber minik balıktır. Burada büyüyor. Oldukça büyüyor gibiler. Neyse. Sıradaki canlı. Tüccar lama. İşte bu lamalar tüccara ait. Sıradaki deve. Deveyi siz hiç oyunda gördünüz mü? Bunu da sahiplenebilirsiniz aslında. Sıradaki canlı. Gaz. Bunlar da Nether'da bulunur. Devasa canlılar değil mi? Sıradaki canlı Blaze. Bu da Nether'da bulunur. Onun için siz güzel şeyler yaparsınız. Sıradaki canlı. Bu ne abi ya? İsmini okuyamıyorum. İntikamcı. Nasıl bir şeyse. Uyandırıcı. Sinir bozan. Yardımcının herhalde tam tersini yapıyor bunlar. Sıradaki canlılar. Durun hemen sabah yapalım. Evet, oldu. Sıradaki canlı. Köylü, bunun da büyük bir değişik yanı var. Abi ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Sıradaki canlı. Gezgin tüccar. Dediğim canlı bu. Hadi gidin şimdi siz. Sıradaki canlı. Zombi köylü. Fantom. Gelirleri çıkar. Sıradaki canlı. Yağmacı. Şaplocu. Demir golem. Kardan golem. Şövalyeci. Canlarımız burada bitmiştir. Daha fazlasını istiyorsanız like abone olun. Sıradaki canlı. Bu canlıyı kendiniz yapıyorsunuz. Bu canlıyı yapmak için ruh kumu ve eşyalardan kafalara girip bütün iskelet kafasını alıyorsunuz. Böyle bir şey yapıyorsunuz. Ve bu böyle üç kafa koyuyorsunuz. Kafaların yeri fark etmez. Ama bu canlı geldiğinde nedense gökyüzü kararıyor. Kimse bence bu canlıyı yenemez. Of. Bayağı büyük bir kavga olacak. Bakın demir golemi nasıl tek seferde yere serdi. Demirin eşyaları orada. Neyse, daha fazlasını istiyorsanız like abone olun.